Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ve ben şu ana kadar bir sürü gezdim abla. Sularda takıldığımız oldu. Her yerde takıldık. Ama ama ama. Şimdi bunu yaptım. Bunları yapamadım. Bunları da yaptım. Şimdi bakın. Buradan geçirme taktiği var. Zıplıyorsunuz, düştü ya bakın. Elmas aldıklarını da tapınaklardan buldum. Bir tane tapınak girdim. Bakın. Böyle böyle böyle. Ge- gir içeri geç. Lan buraya niye giriyorsun hadi. Bin bin. Hayır abi baktım kaldı yavrum. Hayır diğer tarafa git. Hadi hadi hadi. Hadi ha. Tamam koşma. Bin. Yanına bayağı almışız. Sıyırdım. Baya baya sıyırdım hop. Şurası neresi? Zıpla. Tapınak. Buraya girilmemiş değil mi? Bir saniye sen. Şurada kalır mısın bir?
Yaşam için teknoloji.
Sen burada kal. Tamam ben buraya içeri gireyim. Tamam ben buraya girmiştim değil mi? Bakın. Sandık mandık yok. Bunun yüzünden de gitmedim arkadaşlar. Game aldım. Oğlum üstüm dolu ya. Üstüm doluydu ciddi ciddi çok doluydu. Ama atımı buldum. Elmas atımı ben tapınaktan çıktım.
Seyahat etmek benim için yaşam tarzı. Uçak bileti alımlarımda iki kat World Puan olmazsa olmazım.
Dıdık dıdık. Tamam buldum.
Seyahat sigortam ve lounge hizmeti ise ücretsiz olmalı. Ayrıca bir karttan yurt dışı alışverişlerimde indirim ayrıcalığı yolculuklarımda
Şu anda videoda tam tamına bir tane daha bulursam gerçekten hadi hadi. Ay gitti lan.
Boşluk bırakarak T C kimlik numaranızı elli yedi yirmi dörde S M S gönderin.
Bunlar şeyler geldi mi lan? Eğri düşmüş.
Uygulamasının Easy Start yazılım veya hijyenik en uygununu sizin yerinize seçer.
Game mode'dan aldım. Bunları da game mode'dan aldım. Söylüyorum bakın. Game mode'dan aldım. Tamam üzerine çıkıyorum.
Yaşam için teknoloji.
Tamam bu beni sevdi. Bu video bu kadar hızlı çok kısa bir video ama Abonemizin kim olduğunu sanırım çözdüm. Şaban arkadaşım. Teşekkür ederim. Abone olduğu için. dört aboneyiz. Bir abonemiz daha var. Kim olduğunu hiç bilmiyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Siz seviyorsunuz ha. Bir abone daha gelir miyiz? beş abone. Oluruz ya.